Ah ah, Ömer'im olmadan ilk bayram. Ah oğlum. Bayramda mezarını ziyaret etmek de varmış.
Hatırlıyor musun? Bayramda izin vermemişti komutanı diye bizi aramıştı.
Ha, ne yapmış etmişler. O Recep'le izni koparmışlar. Bir günlüğüne gelmişti. Sabah kapıyı açıp karşımda duruverir görünce.
<laughs> Sen de az daha bayılıyordun. Bayramda elinizi öpmeden olmaz dediydi.
Dinar, ben deyim ki... Acaba Ömer bayramlık mı görünüverdi sabah?
Hacer, sen de bu delilere uyup başlama gene ha. Hadi biraz uyu.
Sen uyumayacak mı?
Yok. Zaten bayram namazına ne kaldı ki? Hadi.
Ya köyden göçen çok. O zaman daha kalabalıktı sanki köy. Böyle bayram namazına giderdik, bahçeye kadar taşardı, bize yer kalmazdı.
İyi bayramlar, bayramın mübarek.
İyi bayramlar senin de.
İyi bayramlar Dinara.
Senin de Abdo.
Bayramın kutlu olsun.
Senin de. Nasıl çoluk çocuk, iyiler mi?
Ellerinden öperler, iyiler.
Sağ ol, sağ ol.
İyi bayramlar Dinara.
Sağlıcakla kalın. Bayram mübarek.
Bayramın mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Allah iyi bayramlar. Yetişip kakışmayın, herkese yeter.
İyi bayramlar abi.
Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Ağanın evinden kim eli boş dönmüş? Hadi.
Hayırlı bayramlar.
Yetiş kakışmayın be.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar. İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Allah kabul etsin.
İyi bayramlar. Giyinsene kız. Bayram sabahı bu ne kılık? Hırsı kırık.
Bayrama olan giyinsin.
Allah Allah.
Günaydın. Aha, bak sağ kahvaltı ettim.
Hiç aç değilim.
Aç açına ilacını almayacak dedi doktor. Bir şeyler yemen lazım. Gel otur.
O ilaç uyutuyor beni. Benim kalkıp Ömer'i bulmam lazım.
Ömer öldü Ezo. Ya ne olur böyle deyip durma, bak delirdi değiller son sağa.
Delirmedim bileyim. Ne olur içirme şu ilacı.
Ezo, bunu almazsan iğne yapacaklar. Benden söylemesi bak berber Durmuş'un eli hiç de hafif değildir. Küçükken tattıydım ben onun iğnesinden, hala unutamadım valla. Topal kalan da çoktur ha.
Ben de sevmem iğneyi.
O zaman bunu içeceksin işte. Yut bakayım. Aa, suyunu da iç.
Yakında gene köyü harca kesecek gücü toplarsın.
Bileyim, Ömer ölmedi işte.
Bak Ezo. Recep'tir o. Ya kurtulduk işte o itten. Aldı parayı gitti.
O domuz Recep tacı bırakmazdı.
Al.
Demişin ki, paramı vermezse Recep'i hapiste şişleteceğim. Duydum. Geleyim bir de kendi kulaklarımla duyayım dedim. Açıkta vuruldum satılmış. Dara düşen adama böyle, böyle bir laf etmez benim bildiğim satılmış dedim. Ama bunlar ısrar ediyor. Vallahi dedi değiller. Bir de senden duyak. Nedir zorun?
Zorum morum yok. Eşek yüküyle paramı aldı senin oğlun. Nerede mal? Poliste. Benim suçum ne? Ben paramı isterim vallahi.
Bekleyeceksin satılmış. Bugün Recep'e, yarın sana. Bu yollara düştüysen bu halleri bileceksin. Bir anlayak, bir dinleyek bakalım. Şirket tarumar olmuş, oğlan içeride, bekleyeceksin. Sıran gelince paranı alacaksın. Öyle mi? Sen kimi tehdit ediyorsun lan? He?
Niye lan kımıldama? Oynama.
Bağırma lan! Bağırma! Kimin parası kalmış lan bugüne kadar bizde? Siz daha burnunuzu doldururken ben yedi düveli haraca kesiydim. Sınır benim bastığım yerde başlardı. Kaçağın kanunu ben yazdım bu, bu topraklarda. Kimi tehdit ediyorsun? Kimi şişleteceksin? Bir de bana söyle bakalım. He? Boş kalmış buralar, satılmış. Boş kalmış. Dua et benim mekanımdasın. Ama buradan çıktığın vakit gözünü kolla. Hadi, hadi.
Eylem lan hadi. Oyna. Yürü. Yürüyün gidelim.
Allah Allah. Getir bakalım şu hesapları müdür. Sen onları toparlarken avukat da bana şu general meselesinin iç yüzünü anlatacak. Geç otur şuraya. Heh, gel.